Dışarıdan giriş verecek. Yani dıştan, hayır, bağımsız. Dıştan direkt.
Efendiler, Orman ve Su İşleri Bakanlığı, Orman Genel Müdürlüğü, Orköy Şube Müdürlüğü tarafından desteklenen Uzunöz, Camili, İkizciler Köyleri Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ne uygulanan traktör alım projesi kapsamında alımı gerçekleştirilen traktörlerin dağıtım programına hoş geldiniz. Açış konuşmasını yapmak üzere Uzunöz, Camili, İkizciler Tarımsal Kalkınma Kooperatifi Başkanı Sayın Hasan Coşkun'u kürsüye davet ediyorum.
Orkoy projesiyle gerçekleştirdiğimiz traktörün açılış törenine hoş geldiniz. Bu projede bizi destekleyen Orköy'e, Kooperatifler Birliği'ne ve emeği geçen herkese teşekkür ederim. Bu traktörlerin kooperatif ortaklarımıza ve köyümüze, ormancılığımıza hayırlı olmasını temenni eder. Hepinize saygılar sunarım.
Açış konuşmalarını yapmak üzere Gıda, Tarım ve Hayvancılık İl Müdürümüz Sayın Osman Yaman'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, çok değerli Genel Müdürüm, çok değerli kurum amirlerimiz, değerli çiftçilerim, basınımızın güzide temsilcileri. Hepinize toplantıya, açılışa hoş geldiniz diyor. Şahsım ve kurum adına saygıyla selamlıyorum. Küre ilçemiz hareketli günlerini yaşıyor. 4 traktörümüz köylerimize verilecek, kooperatifimize verilecek. Ben hayırlı olsun diyorum. Sözü almışken de cevizle alakalı projemizden bahsetmek istiyorum. İl Özel İdaresi destekli ceviz projemiz şu anda yolunda devam ediyor. Ceviz fidanlarımız yaprağını döker dökmez, yani önümüzdeki 10 gün içerisinde cevizleri size getirip toprakla buluşturacağız. Talepleri almaya devam ediyoruz. Küre ilçemiz ceviz konusunda çok güzel çalışma yaptı. Rakam Suat Bey 2000'i geçti değil mi? Şu an talep edilen rakam. Biz hesabı kapatmadık. Talep varsa almaya devam ediyoruz. Çünkü 2014 ödeneğimiz 205 milyar eski parayla, 2015'te yine paramız var. Oradan da eğer paramız az gelirse, talep fazla olursa 2015 Ocak Şubat ayında yine almaya devam edeceğiz. Ben hemen şunu söylemek istiyorum. Yöremiz ceviz için çok uygun. Yöre çok uygun. Cevizin kerestesi ve meyvesi çok kıymetli. O bakımdan fazla da bakım, emek istemiyor. Fidan dikmeye gayret etmemiz lazım. Eğer ola ki ceviz fidanında özel idareden 3 TL sizden gerisi bizden diyoruz. Eğer 3 TL veremeyecek durumda olanlar varsa Orman Bölge Müdürlüğümüz 100 bin civarında aşısız ceviz fidanı yani çöğür elde etti. Onları ücretsiz dikip aşıyı öğretebiliriz. Cevizle alakalı başka projelerimiz de var. Ben fazla vaktinizi almak istemiyorum. Bu programda emek geçenlere çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.
Çok kıymetli kaymakamımız, saygıdeğer belediye başkanımız, Gıda Hayvancılık Tarım İl Müdürümüz, çok değerli küremizin, Kastamonumuzun daire amirleri, değerli mesai arkadaşlarım, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın çok değerli üyeleri, hepinizi şahsım ve mensubu bulunduğum Orman Genel Müdürlüğümüz, Bölge Müdürlüğümüz adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu güzel günde, bu güzel etkinlikte burada bulunmaktan hakikaten mutluluk duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Orman Genel Müdürlüğü Devlet ormancılığından millet ormancılığına doğru geçiş noktasında yaklaşık 10 yıldır önemli adımlar attı. Bugün Orköy üzerinden köylümüzü kalkındırma adına, köylümüzün bulunduğu yerde gelir düzeyini artırma ve ormancılığın çok yoğun olduğu Kastamonu'da ormancılık faaliyetlerinde kullanmak üzere birçok kredileri hem hibe olarak hem de çok düşük faizlerle beraber orman köylümüze veriyor. Bugün burada icra edeceğimiz törende dağıtacağımız traktörler de bunlardan bir tanesi. Orköy kredisiyle beraber orman köylümüzün ormancılık faaliyetlerinde kullanmak üzere gerek ağır iş makinesi gerekse traktör noktasında ekonomik kredi olarak bir miktarı hibe olmak üzere tahsisi yapılabiliyor. Bölge müdürlüğümüzün 2014 yılı içerisinde orman köylüsüne aktardığı kredi miktarı 3 milyon TL. Kooperatiflere aktardığımız para 600 bin TL civarında. Biz orman köylümüzden şunu istiyoruz. Artık güneş enerjisi, ısınma ile ilgili kredileri biraz aşalım. Biraz daha profesyonelce düşünelim. Biraz daha yöredeki ihtiyaçlarımızı karşılayacak projelerle bu işi yapalım. Bu manada biz bölge müdürlüğü olarak köylerimizde, orman köylerimizde, gerekse ilçe kaymakamlarımızla şöyle bir toplantı yapmak istiyoruz. Bizlerden ne ile ilgili kredi istiyorsunuz? Yani ormancılık faaliyetlerinin yanı sıra ormanda yaşayan orman köylümüzün ihtiyaçları ile ilgili yeni yeni projeler geliştirelim. Bu manada sizlerle toplantılar yapmak istiyoruz. Sizin fikirlerinizi almak istiyoruz. Ve buna göre yeni projelerle yeni destekler, yeni kaynaklar sizlere aktarmak istiyoruz. Biz biraz önce saygıdeğer il müdürümüz de burada bahsettiler. Orman köylümüzün bulunduğu yerde kalkınmasını istiyoruz. Saygıdeğer bakanımızın projeleri var. Gelir getirici ağaç türleriyle ağaçlandırma çalışmaları yapmak istiyoruz. Orman köylümüzün bulunduğu yerde gelirini artıracak ağaç türleri. İşte bunlardan bir tanesi ceviz. Biz bölge müdürlüğümüzde bu yıl 100 bin adet çöğür ürettik. Saygıdeğer il müdürümüzle ortak proje yapmak istiyoruz. Beraber çalışıyoruz. Allah razı olsun kendisinden. Bizlere çok destek veriyorlar. Bu manada bizlere müracaat ederseniz, işletme müdürlüklerimize müracaat ederseniz biz sizlere bu konuda yardımcı olacağız. Tarım İl Müdürlüğümüz bize bu konuda desteğini veriyor. Ortak projeler de geliştireceğiz. Tek hedefimiz orman köylümüzün bulunduğu yerde kalkınması. Tabii kooperatifler üst birliğimiz var. Erol Bey başkanlığında. Hakikaten onlar da bizlere çok destek veriyorlar. Ortak projeler geliştirmeye çalışıyoruz. Yanılmıyorsam bir Avrupa Birliği projeleri var. Yani o projeden de kaynaklar geliyor. Biz Kastamonu'da yaşayan orman köylümüzün İstanbullara gidip orada 400-500 liraya hamallık yapmasını, odacılık yapmasını istemiyoruz. %65'i orman olan bir Kastamonu ilinde yaşıyoruz. 2,5 milyon metreküp üretimi olan bir bölge müdürlüğünde çalışıyoruz. Dolayısıyla bakın, eskiden özür dileyerek, affınıza sığınarak söylemek istiyorum, hayvanlarla nakliyat yapılıyordu. Bugün bu aldığımız traktörlerle nakliyat yapılıyor. Geçmişte 1000 metreküp bir üretimi bir yılda yaparken artık 1000 metreküp bir üretimi 2 ayda, 3 ayda yapabilir hale geldi. Artık orman köylümüz modernize olmuş, daha modern çalışıyor, daha çok üretim yapıyor, daha çok para kazanıyor. Bizim yıllık olarak orman köylüsüne aktardığımız para 160 milyon TL civarında değerli arkadaşlar. Bu azımsanacak bir para değil. Bugün Kastamonu Orman Bölge Müdürlüğü'nün yıllık geliri 300 milyon TL. Bunun 160-170 milyonunu biz bu insanlara aktarıyoruz. Kaynak olarak, yaptığı işin karşılığı olarak, bu çalışmasının karşılığı olarak aktarıyoruz. Biz istiyoruz ki Kastamonu'daki orman köylümüz Orköy'den daha fazla istifade etsin. Daha çok kredi kullansın. Daha çok imkanlar sunalım. Bu manada bizlere müracaat ederseniz biz sizlere yardımcı olmak istiyoruz. Orman köylümüzün daha çok bu kaynaklardan istifade etmesini istiyoruz.
Değerli çalışma arkadaşlarım, hanımefendiler, beyefendiler, herhalde biraz havanın serinliğinden fazla da uzatmak istemiyorum. Aslında çok bulmuşken en hedef kitlemizdeki insan grubunu söyleyecek çok şey var. Ama şunu başta söylemek isterim. Gerçekten orman ilçesinde ya da orman köyleriyle dolu bir ilçede muhatap olabileceğimiz iki önemli kurumun az evvel değerli müdürlerinin ifade ettiği şeyler bizim için çok kıymetli. Zaten yüzleri diye söylemeyeceğim. Gerçekten bizim çalışmalarımıza en gönüllü olarak destek olan kurumların başında geliyorlar. Hem Orman Bölge Müdürümüz hem İl Tarım Müdürümüz. Bu anlamda bizden bir şeyler yapın, size destek olalım noktasında çok ciddi bir isteklilik içinde olduklarını ben önceki temaslarımızdan dolayı da biliyorum. Yalnız kurumlar olarak biz buradayız ama o talebi oluşturacak olan halkımız, orman köylümüz, çiftçimiz nerede konusu önemliydi. Onun da en güzel cevabını şu anki Uzunöz İkizciler Kooperatifimiz vermiş oluyorlar. Biz buradayız diyorlar. Aldıkları hatta bir miktarda aynı şeyi ben de düşünüyordum. Allah ayağını tekerini taşa değdirmesin meselesini gerçekten onlar çalışmışlardı bir müddet ve bugün açılışını yapıyoruz. Bu çok önemli bir şey. Yani kürede Çiftçiliğin az olduğu noktasında yakınılan bir yerde 4 tane traktörle böyle bir anı yaşamak bizim için önemli. Bu kooperatifçilik açısından ben bir başarı olarak görüyorum. Yalnız bu konuda eksiğimiz olduğunu biz de biliyoruz KÜRE olarak ve biz yakın zamanda ikinci bir kooperatif daha, KÜRE ve ilçe, KÜRE ilçesi ve köyleri olarak bir ikinci kooperatif daha kurduk. Bununla daha başka, daha fazlaca işler yapmak istiyoruz. Şu aşamada inşallah önümüzdeki ilk TKDK bu Tarım ve Kırsal Kalkınma Kurumu'nun yeni hibe çağrı döneminde, Ocak-Şubat ayları içerisindeki bu çağrı döneminde yeni bir doğal ürünlerin işlenmesine yönelik bir üretim merkezi kurmak istiyoruz. İmalathanesi olsun, işte bizim orman köylerimizde yetişen bu ürünlerin işletmesini istiyoruz. Bu konuda hakikaten az evvel müdürümüzün dediği şey kıymetli. Bize nasıl yardımcı olabilirlerse yardımlarını talep ediyoruz. Belki birazdan içeride de bunları konuşuruz. Bu bakımdan bizim talepkar olmamız, bir işi talep etmemiz çok önemli. Çünkü bu talebi karşılamak isteyen kurumlarla karşı karşıyayız. Bunu iyi değerlendirmemiz lazım. Ben ikinci bir konu olarak da bunu çoğumuz biliyoruz. Maalesef orman köyü ya da orman ilçesi olmamıza az evvel bahsedildiği gibi %60 küsur orman olan bir bölgede yaşamamıza rağmen maalesef Sayın Müdürümüzün söylediği husus çok önemli. Biz bunları çok düşük ya da orta derecedeki hizmetler için talep ettiğimiz, yani güneş enerjisi önemli bir şey ama bizim üretime yönelik, bizim katma değer üretime yönelik çabalar içerisinde olmamız lazım. Bununla ilgili taleplerimiz, bununla ilgili programlarımız, projelerimiz ve çalışmalarımızı yürütmemiz gerekiyor. Dolayısıyla bizim artık daha üst kalitede bir şeyler yapmamız lazım. Yani traktör önemli bir şey ama bu traktörle eğer biz dün yaptığımızı bugün yapıyorsak bu doğru değil. Bugün bununla yeni bir şey yapmamız lazım. Yarın bunun üzerine yeni bir projeyle daha üst ölçekte bir şey kurmamız lazım. Yani bu açıdan bizim aldığımız iş makinesi, traktör bizim düne göre bir adım ileri taşımıyorsa, kendimizi tekrar etmemize sadece vesile oluyorsa yazık ederiz bu kredilere, bu imkanlara, sağlanması istenilen bu fırsatlara. Böyle traktörün verelim. Tebrik ediyorum böyle bir şey kooperatif olarak vermeyi hak ettiğiniz için. Bu tapusu mudur ne? Ruhsatı mı? <laughs>
Öyle temsili bir...
Peki. Peki, sağ olun.
İkinci traktörümüzü vermek üzere kooperatif başkanımız, başkan yardımcımız Ahmet Ünlü'yü davet ediyorum. Yine belgesini vermek üzere de Genel Müdür Yardımcımız Sayın Ali Şahin'i davet ediyorum.
Allah hayırlı eylesin. Allah kazasız belasız çok işler üretmek üzere. Tebrik ediyoruz.
Evet, üçüncü traktörümüzü almak üzere Yönetim Kurulu üyesi, Kooperatif Yönetim Kurulu üyesi Mehmet Siviş'i davet ediyorum. Yine belgesini vermek üzere ve Küre Belediyesi Başkanımız Sayın Kamil Aydınlı'yı davet ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Dördüncü traktörü almak üzere yine Yönetim Kurulu üyesi, kooperatifimizin Yönetim Kurulu üyesi Hakkı Demirkan'ı davet ediyorum. Belgesini de vermek üzere Gıda Tarım Hayvancılık İl Müdürümüz Sayın Osman Yaman'ı davet ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Kazası belasız işler nasip Allah razı olsun.
Evet, programımız burada sona eriyor. Herkese çok teşekkür ediyoruz katılanlara. Ayağına sağlık. Kazasız belasız traktörlerini kullanmalarını diliyoruz, niyaz ediyoruz. Şimdi küçük bir ikramımız olacak. Buyurun efendim.